Evet sevgili izleyiciler, Erzincan Şehirler Arası Otobüs Terminalindeyiz. Yapım tarihi 2012. Evet, kış mevsimlerimize uygun. Erzincan ilimiz düz bir ova üzerine kurulu. Geçirdiği depremler nedeniyle hafızalarımızda yer alan bir ilimiz. Evet, dağlarında dört mevsim neredeyse karlar eksik olmayan ilimiz. Dağlarımız ve bulutlarımız sanki birbiriyle kucaklaşmış. Muhteşem doğa manzarası olan bir ilimiz, gelişmekte olan bir ilimiz. Bütün dostlarımıza gönül dolusu selamlar, sevgiler, selam ve sevgilerimle Allah'a emanet olun.